Şimdi fenomenlerin mercek altında oluşu ve daha birçok soru var aslında kafalarda. Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Cem Bey. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Merhabalar, teşekkürler. Şimdi şunu soracağız elbette. Şimdi fenomenlere yönelik yapılan, bakanlık tarafından yapılan bu araştırma oldukça önem arz ediyor değil mi? Yani bunun altını çizmek lazım. Belki de Engin Polat, Dilan Polat'tan sonra, işte Bahar Candanlar'dan sonra ki birazdan o gelişmeleri de ekranlara yansıtacağız, izleyicilerimizle paylaşacağız. Çünkü merak ediliyor e, izleyiciler tarafından da ama bu kara para aklama sosyal medya mecraları üzerinden, yani bunun önüne nasıl e, geçilecek? Yani altı yüz fenomenin incelenmesi e, ve daha sonra akıbetleri ve oluşacak durumlar. Neler söylersiniz hocam?
Ee, Cem Bey, aslına bakarsanız geçmişte de bu tarz çalışmalar gerçekleştirilmişti. Yine MASAK tarafından, devletimizin resmi kurum ve kuruluşları tarafından.
Hı hı.
Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? TikTok üzerinden yine aynı şekilde kara para aklandığı, belli bir şekilde o fenomenlere komisyon verildiği ve bundan sonraki süreçte ciddi bir para akışının sağlandığı, hatta burada işte dediğim gibi ciddi ve büyük paraların dönüşümün gerçekleştirildiği, yine Twitch dediğimiz bir mecrada aynı durum söz konusu olmuştu. Twitch yayıncılarının özellikle çalıntı kredi kartları üzerinden kara para aklandığı gerçeği ortaya çıkmıştı.
Evet, evet.
Aslında günümüzde bunları da hatta zaman zaman sizinle yaptığımız yayınlarda da, Bengütürk'te yaptığımız yayınlarda da konuşmuştuk, ifade etmiştik, altını çizmiştik. Bir kere olaya şuradan bakmamız lazım. Sosyal medya çağımızın gerçeği Cem Bey. Bundan bir kaçışımız söz konusu değil. Yani bugün geleneksel medyanın yanında daha çok sosyal medya üzerinden haberleşme işlemi gerçekleştiriyor. Kullanıcılar birbirlerini takip ediyorlar ve tabii ki influencerlık, fenomenlik dediğimiz bir de meslek türemeye başladı. Hatta gençler arasında bunun giderek yaygın bir hale geldiğini, yapılan araştırmalarda ve anketlerde işte gelecekte ne olmak istiyorsun diye sorulduğunda ben influencer olmak istiyorum, ben sosyal medya fenomeni olmak istiyorum şeklinde cevaplar verildiğini görüyoruz.
Doğru. Bir de hocam şu var, yani bot hesaplarla bir milyonu, iki milyonu, üç milyonu bulan takipçi sayılarıyla e, titrede fenomen yazan birçok kullanıcıyı görüyoruz.
Bu neden Cem Bey? Buyurun. E, çok haklısınız Cem Bey. Bir de artık günümüzde biliyorsunuz birçok sosyal medya mecrası mavi tik dediğimiz özellikle onaylı hesapları da ücreti mukabilinde sattığı için hani tabiri caizse at izi it izine karıştı diyebiliriz.
Gibi.
Hem dediğiniz gibi bot hesaplar alınıyor. Hatta Cem Bey eskiden bot hesap alınıyordu. Beğeni sayılarından ya da izlenme sayılarından bir şekilde kişinin e, sahte takipçi alıp almadığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyordunuz.
Tabii ki.
Artık inanın onun da çözümü söz konusu.
Bu sefer de sahte beğeni, sahte izlenme satın alma söz konusu olmaya başladı. Yani sahte ve bot takipçiler aracılığıyla sahte analizler de üretilmeye başlandı Cem Bey.
Kesinlikle. Yani günümüzde şunu görüyoruz.
Yani
iki milyon takipçisi olan bir kullanıcı bir paylaşım yaptığında on, yirmi, otuz beğenisi oluyor. Yani hani o iki milyonun bot hesabının ya da Twitter hesabında yirmi beş bin takipçisi olan kişinin retweet sayısı belki bir, belki bilemediniz iki.
evet.
O bile olmuyor bazen.
E, a, evet.
Hatta ifade ettiğiniz üzere mavi tikte olanlarda.
Evet, tabii aynı durum. Hatta diyorum ya Cem Bey, yani ücreti mukabilinde ya diyor ki evet benim bir milyon iki milyon bot hesabım var, takipçim var ama <clears throat> dediğiniz durum sırıtıyor artık baktığınızda. Yani bir milyon kişi takip ediyor, elli beğeni gelmiş, beğeni satın alıyor, takipçi satın alıyor. Bunlar da piyasasına göre ayrılıyor. Organik olanlar var, yapay zeka ile üretilenler var, sahte olanlar var.
Evet.
Yani dolayısıyla Cem Bey tamamen bir endüstri haline geldi diyebiliriz. Yani işte beğeni satın alma, takipçi satın alma. Hani bir fenomen influencerlık mesleği gibi bir de sosyal medyada beğeni satın alma, takipçi satın alma, takipçi satma.
Hocam o önümüze geldi. Hatta şöyle, yanlışım varsa lütfen beni düzeltin. Sizler daha yakından takip ediyorsunuz.
Hı hı.
Analizleriniz de çok kıymetli bizler için. Yani hatta elli bin beğeni yüz lira, altmış bin beğeni üç yüz lira.
Sağ olun, teşekkür ederim. <laughs> Evet, evet, evet.
Yani önümüze geliyor değil mi?
Evet. Evet, evet. Sizlere de muhtemelen reklamlar geliyordur. Hatta işte ben e, sosyal medya danışmanlığı yapıyorum. Hatta böyle belki Instagram hesabınıza sizin de gelmiştir. İşte Cem Bey size e, dediğim gibi beğeni gönderebiliriz, takipçi gönderebiliriz. Çok makul. İşte düşmeyen takipçi, gitmeyen beğeni vesaire gibisinden.
Tabii tabii tabii.
Cem Bey zaten bu işler böyle başlıyor. Çünkü aslında her şey bir gösteriş, bir algı. Az önce dediğimiz gibi fenomenlerden de hani bahsederken hep bunun altını çizdik ya. İnsanlar zaten bu beğeni ve takipçi sayılarına aldanıyorlar, kanıyorlar. O gösterişli, ihtişamlı hayatlar bir şekilde aa ne kadar güzel deyip e, hani insanların canının çekmesine sebebiyet veriyor. Ve daha sonra evet o tabii takip işi başladıktan sonra da bir özenme, bu insanın doğasında vardır Cem Bey.
Sebebiyet veriyor.
Yani bir şekilde ben de işte örnek vereyim, işte misalen söylüyorum, ekranda birisi sizi görür, bir haber sunucusu olarak görür. İşte ben de Cem Açıkgöz gibi olmak istiyorum vesaire der. Bunun çalışması nasıl olur? Bunun işte mücadelesi nasıl olur vesaire vesaire. Fenomenlik de öyle. Çünkü bu aslında sadece bir sosyal medya derdik ama geleneksel medyada diziler aracılığıyla da bunun çok fazla pompalandığını gördük. Ya bakıyorsunuz mesela havuz başında kahvaltı yapan insanları görüyorsunuz.
Evet.
Yani geçmişte nasıl geleneksel medyada diziler, televizyon aracılığıyla bunlar sunuluyorsa günümüzde de dijital medya aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla o gösterişli, ihtişamlı, şafşatalı hayatlar artık fenomenler aracılığıyla sunulmuş oluyor. Şimdi bunların siz de az önce ifade ettiğiniz incelenmesi son derece Doğal, güzel ve önemli. Sonuçta bu aslına bakarsanız ikiye ayrılıyor. Efendim bazıları gerçekten ajanslara bağlı bir şekilde çalışmaktadırlar. Yani bu kişilerin de fenomen ajansları vardır. Fenomen ajans nedir efendim? Yani işte Cem Açıkgöz ya da Ali Murat Kırık işte X bir fenomen influencer ajansına bağlı oluyor ve ben hmm. bir marka olarak diyorum diyorum ki işte ben şu markanın tanıtımını gerçekleştireceğim. Fenomen ajans, influencer ajans da diyor ki işte benim elimde Cem Açıkgöz var, Ali Murat Kırık var. İşte bu paylaşımı onlar yapabilir. İşte markanızı tanıtabilir, ürününüzü tanıtabilir. Bunlar gerçekten fatura kesilmiş bir şekilde, yani o ajansa yapılan ödeme karşılığında her şey şeffaf bir şekilde yapılıyor. Ancak bir de Cem Bey dediğimiz gibi el altından gerçekleştirilen işlemler, açıktan gerçekleştirilmiş işlemler söz konusu oluyor.
Zaten şeffaf bir şekilde yapılanlar legal bir şekilde ajansla doğrudan bağlantılı değil mi?
Legal, yani tabii bağlantılı oluyor. Zaten vergisini veriyor.
Evet.
Yani MASAK'ın kontrolleri olsun ya da Ticaret Bakanlığı'nın, Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın e, kontrolü olsun, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kontrolü olsun. Bunlar zaten görülüyor Cem Bey. Bizim derdimiz zaten onlar değil. Bir de toplumda şöyle yanlış bir algı var. Hani ya fenomenlik işte zaten yani meslek midir, iş midir? Yanlış anlamayın. Ben onların da bir emek olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bir içerik üretimi de çok önemlidir.
Tabii.
Dijital içerik üretimi de çok önemli. Bizim derdimiz içerik üreten ya da bu mecralardan, dijital mecralardan ekmeğini kazanan gazeteciler, e, sosyal medya fenomenleri değil. Kara para aklayarak, insanları dolandırarak, insanları kandırarak buradan kendilerine çıkar ve menfaat sağlayan insanlardır.
Evet.
Bu ayrımı da iyi yapmamız lazım.
Ama şunu sormak isterim hocam size. Evet, çok güzel bir noktaya geldiniz. Mesela Dilan Polat ve Engin Polat ismi. Yani sıklıkla duyduğumuz, belki de artık <laughs> bardağı taşıran son damlanın e, işte altın tozlu Türk kahvesinin yudumlanması ve akabinde de sosyal medya mecralarından paylaşılmasından sonra e, tabii yapılan inceleme, e, elbette süren bir, e, devam eden bir süreç vardı. Ama bu kadar, yani günde işte Dilan Polat'ın ifadesi, açıklamasıydı, söylemiydi. Günde yedi yüz elli bin T L harcayacak kadar ya da paraları sağa sola savuracak kadar ki ekranlarınıza da e, geliyor Dilan ve Engin Polat çiftinin o süreci.
Evet, geliyor, yansıyor. Hı hı.
Yani bir düğüne gittiğinde e, bir o paraları gelin ve damadın her yerine saracak, yüzü görünmeyecek şekilde para takdim etmesi, saçlarına e, paradan işte ne derler kadınlar, rulo yapması, yani hani ya bigudi, evet, yani bunları yapıyor olması, yani bu kadar nasıl nasıl bir kara para, para aklama, yani ekranlara geliyor işte.
Bugidi. Bugidi. Bigudi. Evet, Bigudi. Hı hı.
Yani bu süreç nasıl işliyor da buraya kadar gelebiliyor?
Şimdi Cem Bey, benim hep Cem Bey aslına bakarsanız bu işler bu kadar kolay değil tabii ki. Yani hakikat, yani evet aynen, yani bunun özellikle altını çizmemiz lazım.
Muhakkak kolay değildir tabii.
Yani sadece işte dediğim gibi birkaç işte ne bileyim güzellik e, kremiyle işte efendim güzellik salonuyla olacak bir iş kesinlikle değildir. Fakat benim burada her zaman sorguladığım bir husus var. Yani Cem Bey, hani bir iş yapıyorsun, e, legal değil illegal bir iş yapıyorsun. Hani körün gözüne parmak sokar gibi neden bu şekilde? Yani ben altın tozuyla dediğiniz gibi kahve içiyorum, çay içiyorum vesaire olması akıllarda ister istemez bir soru işaretini getirmeye başladı. Hani sen bu işi yaparsın ama değil mi Cem Bey? Gizliden saklıdan bu işi gerçekleştirirsin.
Evet.
Sen burada aleni ve açık bir şekilde yapıyorsun. Ve şu anda da Cem Bey baktığımızda aslında birçok ismin şu an altı yüz ismin inceleme altında olduğunu görüyoruz. Hani o bardağa taşınan son damladan sonra bu isimlerin incelenmesinin de ben son derece önemli olduğunu açıkçası düşünüyorum. Çünkü Cem Bey artık bundan sonraki süreçte bu işlere girmek isteyen insanlar artık iki kere düşünecekler. Yani devletin artık bu işin üstünde olduğu, kontrolünde olduğu, bu işlerin artık bu kadar kolay olmadığı, bir de sosyal medya.
Hı hı.
Bakın Cem Bey, sürekli değişen, yenilenen bir teknolojiden bahsediyoruz. Dolayısıyla hukuk bildiğiniz üzere ne üzerine gelişiyor? Sorunlar, sıkıntılar, problemler olacak ki hukuki sistem oluşsun. Bugün bunları konuşuyoruz. Yarın yapay zekayı konuşmaya başlayacağız. Yarın da belki yapay zeka üzerinden bu tarz suçların, bu tarz dolandırıcılıkların var olacağını göreceğiz. Dolayısıyla kıymetli insan şunu söylememiz gerekiyor. Günün koşullarını iyi bir şekilde değerlendirmek ve tabii ki devletimizin kurumlarının bu noktadaki takibinin son derece önemli olduğunun altını çizmemiz gerekir. Neden efendim? Çünkü sosyal medya madem hayatımızın gerçeği ise, Türkiye'de altmış üç milyon sosyal medya kullanıcısı varsa, günde üç saat sosyal medyada vakit geçiriyorsak, buranın da nasıl Radyo Televizyon Üst Kurulu varsa ve Radyo Televizyon Üst Kurulu şu an Bengü Türk'ün yayınlarını nasıl kontrol ediyorsa, her noktasını, Ticaret Bakanlığı her noktasını alınan reklamları kontrol ediliyorsa, sosyal medyada da aynı şekilde olması gerekiyor. O yüzden geçmişte yapılan yasa tasarıları, bakın hep sizlerle konuştuk. Sosyal medya yasasından hep konuştuk. Bunları anlattık.
Tabii.
Bunların ne kadar önemli olduğu, beş bin altı yüz elli bir, yedi bin iki yüz elli üç sayılı kanunların bu noktada büyük önem arz ettiği, yani böyle kara para aklama var. Bir de bunun yanında sanal bahis ve kumar var.
Tabii.
Çocukları ve gençleri bekleyen en büyük tehlikelerden bir tanesi. Ya da dijital bağımlılık var. Şimdi dolayısıyla Cem Bey, buyurun efendim.
Zaten bu olmasaydı, zaten bu olmasaydı özendirici bir yapısı olacaktı değil mi? Yani Dilan ve Engin Polat çifti gibi işte her yaptıklarını, o şaşayı, lüks hayatı sosyal medya hesaplarından paylaşmalarıyla, yani e, biz işte bakanlık e, bu şekilde harekete geçmemiş olsaydı, altı yüz e, fenomenin e, mercek altına alınma işlemi olmasaydı belki de e, iki katına, beş katına çıkacaktı.
Hı hı. Evet. Ya. Kesinlikle. Kesinlikle. Bakın o yüzden Cem Bey, bir şekilde bunun önünü kesmek gerekiyordu. O yüzden ben e, açıkçası operasyon şimdi yapıldı ama edindiğimiz bilgiler oranında şunu söyleyebiliriz.
Geçmişten gelen bir süreç var aslında, değil mi?
Zaten bir takip. Heh, evet, aynen öyle. Şimdi sanki zannediliyor ki, yani ben şimdi bazen gördüm, e, bazı yorumları görüyorum. Ya şimdiye kadar aklınız neredeydi vesaire gibisinden.
Gibi.
Cem Bey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti uyumaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumları uyumaz. Bu noktada vatandaşlarımız huzurlu ve rahat olsunlar. Devlet her zaman burada, ebedi ve baki. Dolayısıyla efendim bir şey şu an oluyorsa onun zamanı gelmiş demektir. O yüzden ben özellikle hani bu alanda çalışan bir akademisyen olarak bir de hani e, yani övmek gibi olmasın Cem Bey, özellikle e, adli bilirkişilik yapmam ve hani bu alanı çok yakından takip eden, yıllarca bu alanda e, çalışma yapmış bir akademisyen olarak e, bunları ifade etmek istiyorum Cem Bey. Yapılanlar son derece yerindedir, doğrudur. Teknik takip zaten e, yeni başlamadı, ne zamandır var, devam ediyor. Ama bir insanı e, suçlayabilmek, suç isna, o suçu isnat edebilmek adına da belli somut hukuk önünde delillere ihtiyacınız vardır.
Tabii ki.
Hani dolayısıyla Cem Bey, o dosyanın kabarması, o dosyanın bir şekilde somut donelerle sunulması gerekir. O yüzden de hani aa niye şimdi vesaire, yani sadece bir insanı altın tozuyla kahve içti diye suçlayamazsınız yani. Onu demeye çalışıyorum Cem Bey. Somut doneler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adaleti tecelli eder, er geç tecelli eder. Bunu değerli izleyicilerimize o yüzden e, aktarmak istiyorum Cem Bey. Bu yapılan çalışmaların da son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta son dönemlerde bu çalışmaların e, giderek arttığını görüyorum ve ben açıkçası çok çok mutluyum Cem Bey. Yani en azından bundan sonraki süreçte umuyorum bu fenomenlere yapılan aynı şekilde zaman zaman sizinle yaptığımız yayınlarda da konuştuğumuz siber dolandırıcılık, sanal dolandırıcılık konusuna da ben sirayet edecektir.
Kesinlikle.
Mutlaka gelecektir. Çünkü dijital dünyanın gerçekten temizlenmesi ve kontrol altına alınması şart. Yasaların çıkma sebebi bu. Yani kimse öyle böyle demesin, yok sansür yok, şunu gizleme, saklama vesaire demesin. Her şey aleni zaten görüyorsunuz. Biz zaten sizinle yaptığımız yayınlarda da konuştuk.
Doğru.
İnsanlar bunlara konuşacağına her zaman söylediğim İsrail'in Filistin'e, Gazze'ye uyguladığı zulme niye kayıtsız kalıyorlar? Orada uygulanan sansüre bence kayıtsız kalmamaları gerekiyor. Her zaman bunları sizinle yaptığımız yayınlarda da konuşuyoruz Cem Bey. O yüzden sosyal medyaya bir düzenleme ve denetleme belki bundan sonraki süreçte mali olarak da getirilecek diye düşünüyorum. Zaten bu operasyonlar onun önünü açacak.
Ama bununla ilgili onu da ifade ediyorsunuz ya siz sürekli Sayın e, Kırık. Hani ifade ediyorsunuz, söylüyorsunuz aslında. O da şu: Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, sosyal medya ile ilgili e, önemli kanun teklifi, e, girişimleri, değil mi?
Evet.
Hani buna da hep vurgu yapıyoruz.
Evet.
Belki bundan sonraki süreçte net bir şekilde göreceğiz daha da.
Evet efendim. Ben size şunu söyleyeyim. Nasıl ilk sosyal medya yasası Sayın Kırık, Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Öztürk'ün yine başlatmalarıyla, aynı şekilde dijital bağımlılık yasası, yine kendilerine de çok çok teşekkürlerimi ben sunuyorum.
Evet.
Aynı şekilde bakın göreceksiniz bu fenomen takibi ve buradaki mali işlerin incelenmesi konusunda da ben yine açık söylemek gerekirse Milliyetçi Hareket Partimizden bir e, adım bekliyorum. Mutlaka olacaktır efendim. E, gerekli hamleleri her zamanki olduğu gibi yapacaktır diye düşünüyorum Cem Bey.
Son sorum olsun Murat Hocam. Akabinde uğurlayacağım sizi.
Tabii buyurun.
E, o da şu, hakikaten yorumlarınız o kadar kıymetli ki daha önce de konuştuğumuz her konunun aslında şimdi vitrin halini görüyoruz.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Evet. Evet.
Vitrinden kastımız ne?
Evet efendim. Doğru söylüyorsunuz.
Fenomenlere yapılan, değil mi?
Hakikaten. Evet. Aslında hep konuştuk bunları yani hani sosyal medyada hani Twitch için konuştuğumuz şeylerin sadece Twitch için konuşuyoruz demiştik ama aynı şeyin TikTok'ta olduğu, aynı şeyin Instagram'da olduğunu söylemiştik.
Fenomenlere yapılan soruşturma. Kesinlikle.
Şimdi de çıktığını görünce açıkçası ha üzülüyorum yapılan olaylara ama öngörümüz açısından da değerlendirdiğimizde evet bakın haklı olduğumuz bir kez daha ortaya çıkmış oluyor Cem Bey.
Bir kez daha çıkıyor tabii. Mesela en çok konuşulan isimlerden Nihal ve Bahar Candan kardeşler. Yani e, suç örgütüne üye olmak suçundan e, fenomenler e, ve e, suç örgütüne üye olmak suçundan birçok suçlamaları var. Adliyeye sevk edildiğini biliyoruz.
Evet.
Ama tabii e, kabul etmiyorlar. Yani e, bu suçlamaları kabul etmiyorlar. E, şimdi hatta Bahar Candan'ın şöyle bir ifadesi var. Ekranlarda yaz, yazıyor, yansıt, yansıtmışız. İki yazacağıma yanlışlıkla on iki milyon yazdım diye. Yani e, belki de çoğu insanın ki yüz, bayağı yani çoğu insanın bir arada e, ani olarak göremeyeceği miktarlar değil mi?
Göremeyeceği. Evet.
Konuştuğumuz miktarlar.
Evet. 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 Evet.
Nereden geliyor peki?
Evet. Evet. Yani evet.
Nereden geldiği belirsiz.
Ha. Belirsiz. Şimdi dolayısıyla efendim bunun işte incelemesi, bu paraların akışının nereden geldiğinin bulunması son derece önemli. Bir de burada bir parantez açmak isterim Cem Bey.
Buyurun.
Hani e, I B A N vesaire para akışı, şirketlere giren çıkan para akışını çok rahat kontrol edebilirsiniz. Fakat burada e, benim değerlendirmek istediğim husus da şu olacaktır. Özellikle kripto varlıklar, yani e, bu noktada kripto varlıklar üzerinden acaba bir giriş çıkış söz konusu oldu mu? Yani e, sonuçta bu anonim bir sistem olması nedeniyle o para akışını takip etmek bildiğiniz üzere çok zordur kripto paralar.
Hmm.
O yüzden zaten devletlerin...
Aslında tam bu noktada bakın önüme bir not aldım tam size söylemek için.
Hı hı.
Tam da yeri güzel bir yere geldiniz.
Evet.
Şunu diyecektim. Çoğu insan da yani kara para aklamaya özense bile yapamayacaktır. Yani kolay da yapılabilen bir şey değil.
Evet.
Evet, yani bu işi yapmak da aslında büyük bir cesaret ister.
İşte cesaret, uğraş.
Çünkü bu paralar, evet, uğraş, aynen. Yani bu paralar küçük paralar değil ama bu sizin dediğiniz gibi böyle bir iki kişi, Cem Açıkgöz, Ali Murat Kırık bir araya gelecek, hesap açacak değil. Ben size söyleyeyim mi Cem Bey?
Tabii.
Arka planı siz zaten değerlendirdiğinizde, daha doğrusu devletimiz gerekli çalışmaları yaptığınızda, Adalet Bakanlığımız çalışmalarını yaptığında, Türk polisimiz, emniyetimiz çok daha farklı olaylara ben e, vuku bulacağını, çok daha farklı noktalara ben gideceğini düşünüyorum. Bu açıdan da çok mutluyum. Suçlu kim olursa olsun Cem Bey, bu noktada tabii ki bir şey yaptıysa elbette ki o suçun cezasını mutlaka görmelidir, görecektir. Ben Türkiye Cumhuriyeti adaletine her zaman güvenen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, adaletin er geç tecelli ettiğine inanan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu sürecin çok doğru ve yerinde gittiğini düşünüyorum ve er geç her şeyin aydınlanacağını ve bunun aslında bu sürecin nasıl ortaya çıktığı ve ucunun nereye dokunacağının çok rahat bir şekilde bulunacağını ben düşünüyorum.
Doğru.
O zaman hepimiz tabii ki bir vatandaş olarak huzura ermiş olacağız diyorum Cem Bey.
Tabii yani Candan kardeşler, Dilan Polat, Engin Polat bunlar şu anda bil, ha, daha bilmediğimiz de çok vardır değil mi hocam ya?
Bunlar isimler yani. Bu an hani konuşulan isimler. Yani hani ha bilmediğimiz kişiler var. Yani burada sadece ben şimdi hep bunlar konuşuluyor. Ee, hani Cem Bey hep bu isimler üzerine gidiyoruz ama a, aynen öyle.
Sembol isimler oldu artık.
Yani <clears throat> ön plana çıktığı için bunlar biraz daha konuşuluyor diyebiliriz ama diyorum ya Cem Bey, yanlışı hatayı kim yaparsa yapsın er geç bunun karşılığını iyiyse iyi, kötüyse kötü görecektir diye düşünüyorum efendim.
Tabii. Peki Ali Murat Kırık, teşekkür ediyorum. Sağ olun katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum yayına davet ettiğiniz için Cem Bey. İyi akşamlar, hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Sağ olun.